Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, N on bir YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. Bugün yine ilginç mi ilginç, faydalı mı duruma göre değişir ürünlerle sizlerle karşınızdayım. Evet, o zaman hazırsanız hızlıca başlayalım. Dokunma, dokunma. Arkadaşlar öyle her yere zırt pırt dokunmayacaksınız. Dokunmayacaksınız kardeşim. Dokunacaksanız da bununla dokunacaksınız. Nedir bu? El kalkanı. Nedir? Virüsten korunmanın anahtarı. Aslında anahtarlığı. <laughs> Paraya dokun, A T M'de tuşlara dokun, otobüste direklerine dokun. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Her yere dokunuyoruz. Ama bunun sayesinde korunuyor muyuz? Korunuyoruz. Özellikle birlik ve beraberliğe hiç ihtiyacımızın olmadığı, sosyal mesafemizi korumamız gereken şu günlerde en hijyenik yol her şeye bununla dokunmak. Malum bu zamanlarda altıncı hissimiz yerine ürünün açıklamasında da yer alan altıncı parmağımız, yani hayat kurtaran altıncı parmağımız devreye giriyor. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz açacak poşet taşıma aparatı ve bir anahtarlık. İnanabiliyor musunuz? Arkadaşlar A T M'lerde, otobüslerde, kısacası bir yere dokunacaksanız eğer, yani mikrop da kapmayın, bununla dokunabilirsiniz. Ha olur ya, başkasının hayatına dokunmak isterseniz de bunu alıp hediye edebilirsiniz. Arkadaşlar günlük hayatımızda en zorlandığımız şey nedir? Farz et en olmadık anda kaşınmaya başladın ve oralara ulaşamıyorsun. Yanında kimse de yok. Ne yapacaksınız? Metal sırt kaşıyıcı anahtarlığı kullanıyorsunuz. Uzuyor, kısalıyor gördüğünüz gibi. Bununla vücudunuzun neresi kaşınıyorsa, biliyorsun kaşınmak, ne bileyim kazak giyiyorsun tüylü, kaşınırsın. Ne sonra mesela vücudunun sırtında o kan dolaşımı yavaşlamıştır, kaşınır. Olayı bununla çözüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bunun biliyorsunuz milyoncularda böyle uzun tahta şekilleri de var. Olanları da var yani. Ama bu aynı zamanda hem uzuyor hem kısalıyor. İsterseniz de böyle anahtarınıza bunu takabiliyorsunuz ve öyle gidebiliyorsunuz. Bu panel vanla çoluğunu çocuğunu toplayıp pikniğe giden dayılar gibi yavrum şuramı kaşı, evladım şuramı bir dürt bakayım gibi şeyler yapmak yerine efendi gibi bunu anahtarınızdan çıkarıp kendi kendinize olayı <laughs> çözebiliyorsunuz. Evet, bence de kabul ediyorum. Çok ama çok ilginç bir ürün.
Anılar, ın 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 anılar. Evet, gözüme anı kaçtı. Gördüğünüz gibi biraz sevinçli, biraz da hüzünlü bir ürün. Yeni neslin o elinde tuttuğu şey nedir dediği, eski neslinse baktığı <laughs> zaman gözlerinin yaşardığı ilginç ürün. Karşınızda efsane Tetris, nostalji el atarisi. seksenlerde doksanlarda doğanlar bilirler. Bu evde varsa eğer herkes bununla oynamak için sıraya girerdi. Ey gidi ey. Arkadaşlar bu Tetris oyunu bin dokuz yüz seksen dört yılında Sovyet Rusya'da bilgisayar mühendisi olan Alexey Pajitnov tarafından icat ediliyor ve sonra o dönem dünyayı kasıp kavuruyor. Neyse, kısacası olay şu. Bir nesil bu Tetris oyunu yüzünden müteahhit oldu arkadaşlar. Sizin şu anda oturduğunuz binaları bu Tetris oyununda çubuk dikerek bölüm geçen çocuklar yaptı. Haberiniz olsun. Eğer binanız bir çubuğa benziyorsa oturduğunuz, bilin ki hep bu. Neyse, kısacası eğer ki etrafınızda böyle seksenlerde doksanlarda doğan arkadaşlarınız varsa, böyle yaşlı, bunları hediye edebilirsiniz. Çok nostaljik bir üründür gerçekten. Ha, böyle çoluğunuz, çocuğunuz, ne bileyim küçük arkadaşlarınız da varsa etrafınızda bunu alıp böyle hani bak bak biz küçükken bundan oynuyorduk falan gibi böyle kendi yaşlılığınızı ortaya da çıkarabilirsiniz. Evet, sıradaki ürüne geçelim. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar oduna dönmemeli benim güzel yurdumda. O yüzden elimdeki ürün muhteşem bir ürün. Neden diyeceksiniz? Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, bu arada söyleyeyim, kalem. Görünce belki anlamamışsınızdır. <laughs> Bu kalemin özelliği, yazıyorsun, yazıyorsun, açıyorsun. Yazıyorsun, yazıyorsun, açıyorsun. Ne kadar kalıyor? Cüncük kadar kalıyor. Sonra ne yapıyorsun? Ha, bitti deyip çöpe atıyorsun. Terbiyesizlik. Bu kalemde onu yapamazsın. Neden? Kalem bittiğinde abi şurasında gördüğünüz gibi tohumlar var. Toprağa ekiyorsunuz bu tohumu. Ne çıkıyor? Ağaç. Abartmayın. Çiçek çıkıyor. Sonra bu çiçeği alıyorsun. Sevdiklerine hediye ediyorsun. Diyorsun ki bir kalem vardı, yazar idim. Bitince toprağa eker idim. Çıkan çiçeği de sana verir idim. Gibi doğaçlamayı da yaptım. Nasıldı? Evet arkadaşlar, çöpten dediğimiz durumlardan da gördüğünüz gibi güzel çiçekler çıkabiliyor. Hem de on beş ile otuz gün arasında. Bu kalem bir çiçeğe dönüşse de eğer doğru kullanırsanız her kalem bir çiçek açar ve açtırır.
Evet, N on bir'de bu bölümde ilginç ürünler sizlere gösterdiğimi düşünüyorum. Alın, kullanın, hediye edin, ne bileyim. Bu bölümün zaten amacı odur. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde benimle beraber ilginç ürünleri sizler de yorumlara yazarsanız ben de o ilginç ürünleri bulayım. Burada arkadaşlar böyle böyle ilginç ürünler de varmış diye anlatayım istiyorum. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.